Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, sıcak sıcak ekmekler yapacağız. Böyle mini ekmekler. Çok güzel, çok lezzetli, sıcağıyla hemen tereyağı sürüp afiyetle tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Böyle fırınlardan aldığımız ekmeklere göre daha yumuşak ve dışı da yumuşak olan bir ekmek oluyor. Böyle çıtır ekmek sevmeyenlerin özellikle tercihi olabilecek harika ekmekler yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle üç su bardağı suyumu karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Suyum oda ısısından normal sıcaklıkta olması gerekiyor. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ekmeğimize daha bir yumuşaklık veriyor. O yüzden kullanıyoruz. Ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzum, iki yemek kaşığı da aktif maya kullandım ben. Toz maya. İsterseniz normal instant maya da kullanabilirsiniz. Bir paket. Ben normal aktif maya kullandığım için iki yemek kaşığı kullandım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yoğurma ucumu takıyorum ve üzerine de unumu ilave ederek yoğurmaya bırakıyorum makinamla. Elimize yapışan yumuşak esnek bir hamur olmalı ve iyice yoğrulan bir hamur olması gerekiyor. Burada bir miktar unumu ilave ettim. Yaklaşık yedi bardak kadar ilave etmiştim. E, karıştırmayı yapıyorum. Lütfen unumuzun hepsini bir anda ilave etmeyelim. Çünkü herkesin bardakları e, unla doldurma şekli farklı oluyor. Her e, bardağı bazısı çok bastırarak dolduruyor, bazısı elenmiş un kullanıyor. Ben elenmiş un kullanarak sekiz buçuk e, bardak un ilave ettim. Ama siz eğer elenmeden bir un kullanırsanız e, o zaman belki beş bardak da yetebilir. Yani çok fazla doldurursanız dediğim gibi e, un miktarı içerisinde bardağın sıkışmış olacağı için benim sekiz yerine kullandığım bardağa siz beş bardak ilave etmiş olabilirsiniz. O yüzden kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Hamurumu kontrol ettim. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamurda. Hala çok cıvıktı hamurum. Bir bardak daha ilave ettim. Dediğim gibi toplamda sekiz buçuk bardak un ilavesi yaptım. Ben elenmiş olarak un kullandım. Hamurumun hemen kıvamını gösteriyorum. Çok iyi yoğrulmuş olması gerekiyor hamurunuzun. beş dakika kadar elinizle güzelce yoğurabilirsiniz ya da makineniz varsa makinenizle da üç dört dakika yoğurma işlemini yapın. Bakın çok esnek ve yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Hemen hamurumun üzerine bir streç filmle kapatıyorum. Bu esnada fırınımı da elli derecede bir dakika kadar ısıttıktan sonra kapatıyorum. Ve fırınımda ben mayalamaya gönderiyorum. Eğer siz isterseniz sararak da yapabilirsiniz. Fırınımın altına hemen bir bez koyup içerisine koyup kapağını kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık kırk dakika kadar mayalandığında hamurum bu kıvama gelmişti. Gördüğünüz gibi tel tel çok güzel kabaran bir hamurum oldu. Hamurumu hemen bir kartla toparlayıp maya kokusundan arındırıyorum.
Tezgahımı bolca unluyorum. Bu esnada elinizi korkak alıştırmayın. Bolca un kullanabilirsiniz. Çünkü hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur. Hamurumu tezgahın üstüne alıyorum. Daha sonra üzerine de bolca unluyorum. Dediğim gibi elinizi korkak alıştırmayın. Şöyle bir toparlıyorum hamurumu. Daha sonra bir kart yardımıyla kesip bezelerimi oluşturacağım. Ben toplamda on eşit parçaya ayırdım. on tane ekmeğim oldu. Siz daha minik ekmekler yapmak isterseniz bezelerinizi daha küçük de tutabilirsiniz. Eğer ben daha büyük ekmekler yapmak istiyorum derseniz bezelerinizi büyük de tutabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize göre. Ben on eşit parçaya ayırmıştım ve on tane ekmeğim oldu. iki tepsi dolusu ekmeğim oldu. Tekrardan üzerini unluyorum ve bezeleme işlemine geçiyorum. Hamurum çok yumuşak olduğu için bakın içine doğru bu şekilde kenarlarını alıyorum ve elimi bolca unlamaya özen gösteriyorum, yoksa yapışır elinize. Hafif unladıktan sonra tekrardan yapın ve mutlaka unladığınız tezgahın üzerine koyun, yoksa yapışabilir. Dediğim gibi hamur çok esnek ve yumuşak bir hamur. Bu şekilde tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz. İçine doğru katladıktan sonra elinizi unlayın, bir miktar unla ve çok üzerine bastırmadan sadece elinizin üzerinde yuvarlayarak ve baş parmağınızla ittirerek e, bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar azıcık un aldıktan sonra unlanmış tezgahın üzerine alıyorum ve bütün bezelerimi bu şekilde şekillendiriyorum. İsterseniz aynı bu şekilde yuvarlak ekmekler de yapabilirsiniz. Ama ben uzun ekmekler istediğim için ayrıca ekstra e, uzunluklar verip şekillendireceğim. Bu şekilde yaparsanız e, direkt tepsinize alıp e, aralıklı olacak şekilde dizebilirsiniz. Epey bir aralık bırakmanız gerekir çünkü kabaracaklar epey bir. Bu şekilde hamurumu açtıktan sonra bu şekilde önce katlıyorum. Tekrar katlayıp parmaklarımla sabitliyorum. Tekrar yapıp tekrar sabitliyorum ve en son kalanını da bu şekilde yapıştırıyorum. Ve kenar kısımlarını avucumla rulo haline getiriyorum ve inceltiyorum. Ve bu şekilde alıp tepsime ters olacak düz tarafı gelecek şekilde üstte şekillendiriyorum. Tekrar şöyle açıyorum, hafif katlayarak sabitliyorum. Katlayıp sabitliyorum yuvarlayarak ve en son kısmını bu şekilde bastırarak yapıştırıyorum. Kenar kısımlarını sivriltiyorum ve tepsime alıyorum. Şekillendirme işlemim bitti. Aralıklı olacak şekilde tepsime koydum ve fırınımı tekrar elli derecede ısıtıp e, tepsi mayası için fırınıma gönderdim. Yaklaşık elli dakika kadar, pardon otuz dakika kadar da tepsi mayası için bekledi. E, fırınımı kapattıktan sonra bakın tepsi mayası geldi. Tepsi mayamız geldiğinde hemen şöyle bir jilet yardımıyla, ben bunu mutfak için kullanıyorum sadece. Böyle güzel bir çizik atıyorum.
Ekmeklerimin daha güzel bir şekilde hem görüntüsü için hem de kabarması için bu şekilde bir çizik atıyorum. Atmasanız da olur ama o zaman üstü e, kabarmayı bir yerden sağlaması için e, parçalanır ve e, şekilsiz bir görüntü oluşturur. Bu şekilde kestiğimizde biz ona aslında buralardan kabar emrini veriyoruz. Üzerine sadece normal bildiğimiz musluk suyu ya da içme suyu sürüyoruz daha parlak olması için. Çok aşırı sürmenize gerek yok. Hani yumurta sürer gibi aynı her yerine güzelce suyumuzu sürüyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında güzelce pişiriyoruz nar gibi olana kadar. Ekmeklerim pişti. İlk başta böyle bir hafif bir çıtır oluyor. Daha sonra hafif ılınınca hemen yumuşacık haline geri dönüyor. Eğer çıtır seviyorsanız hemen sıcak sıcak tüketin. E, ama yumuşacık seviyorsanız bir beş dakika bekletip o şekilde yerseniz de hemencecik yumuşuyor. Eğer siz çıtır çıtır seviyorsanız un miktarını artırmanız gerekiyor ve sıvı yağ kullanmamanız gerekiyor çıtır ekmekler için. Biz yumuşak ekmek istediğimiz için e, bu videomda yumuşak ekmek yaptığım için ben hem sıvı yağ kullandım hem de un miktarını biraz daha azalttım. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Burada ekmeklerim sıcacık. Bakın yumuşacık pamuk gibi bir ekmek oldu. Hemen dokusunu da göstereceğim, iç dokusunu. Şöyle elimle parçalıyorum. Ve içini gördüğünüz gibi bildiğiniz pamuk gibi oldu. Yumuşaklığını kendiniz de görebiliyorsunuz. Çok güzel yumuşak ekmeklerin sevip gönül rahatlığıyla yapabileceği bir tarif oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yoruma çiçek, böcek, emoji ne isterseniz koyabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi eksik olmasın.